Meme büyütme ameliyatı sonrasında hissizlik olmaması, yani olmaması lazım demeyeyim ama çok çok nadir olabilecek bir şey. Pek beklenen bir şey değil. Hakikaten yani böyle bir şey olsa ben çok şaşırırım hastalarımdan bir tanesinde. Hiç başıma gelmedi diyebilirim size ama olmayacak diye bir şey yok. Bu da hani komplikasyonlar, hani neler kötü gidebilir bu ameliyatta derseniz bunlardan bir tanesi de bu. Yani hakikaten meme ucunda his kaybı olabilir. Eğer böyle bir şey olsa bile bunun kalıcı olma ihtimali gerçekten, hani bu zaten çok düşük bir ihtimal, kalıcı olma ihtimali son derece düşük bir ihtimal. Çünkü bu ameliyat sırasında biz yani şeyi görmüyoruz. Hani meme ucunun sinirini falan o bölgeye girmiyoruz. Ondan çok uzak duruyoruz. Çok